Yine sen gelecektin hayallerime, yine sen gidecektin yanımdan. Ama sen geldin aklıma, hayaller içinde kalmışım be yarim. Sokaklar aşka yenik mi düşüyor? Sevenler herkes ağlıyor mu sanki? Herkes mutlu, bense mutsuzum. Ama sense gittin buralardan. Ben seni yazmışım kalbime, sokak sokak gezmişim yarim. Seni her bir köşelerde aradım. 114'e binerken bile. İnsanların arasında seni arattım. Otobüsün içinde ben seni aradım. Yine aklıma düştün bugün. Otobüsün içinde seni gördüm zannettim. Yine o gün akşamüstü aklımdaydın. Ama sensiz yapamazdım ki. Bir yanda gördüm seni yarim. Hayalim bende kalmış aman. Bugün yine isyan olmuş.
114'ün içindeyim bak. Bir otobüs durdu yanımda. Bindim içine bir oturdum. Bir kız aklıma düştü yine. Senle kalmak isterdim yarim. Senin adın Beyza değilmiş. 114'ün içinde oturduk bak. Herkesin içinde bir tek seni aradım ve sevdiceğim. Kızın adı Beyza değilmiş. Bense onu arıyorum sokaklarda, caddelerde ağlarken yarim. Bugün yine doldu bu kalbim. 114'ün içinde otobüse binmişim. Bir baktım ki ne sevdiğim yanımda değilmiş. Dedim ki hayata bugün küstüm. 114'e bindim. Bir tane manita gördüm. Olmuş zannettim. İsmini bile söyleyemiyorum arkadaşlar. Çünkü ben onu deli gibi seviyorum. Sizler de biliyorsunuz bunu. Sizler de biliyorsunuz bu aşkı, sevgiyi, nasıl bir insan olduğunu sizler de biliyorsunuz. O gün akşam 114 otobüsüne bindim. Ve de ağıtlar yaka yaka, sanki ne gözlerimi kapattım, sanki ne o yanımdaymış gibi hissettim. Yanımda bir tane bayan oldu. Ve gözlerimi kapattım, sanki ne o yanımdaymış gibi hissettim. <laughs> Öyle bir bakışı vardı ki o güzel kızın. Sanki ne benim sevdiğim kıza benzettim. Hayal kurdum yine yani sevdiğim. Yine seni, yine beni kurduk da boşa kurmuşum be güzel kız. Boşa kırmışım. Ağlamışım sokaklarda. Yazmışım yine. Deli gibiyim baksana. Her bir otobüse bindiğimde sen gelirsin aklıma. Çünkü seni seviyorum. Ölümüne seviyorum. Demek isterdim ama sen olmuşsun bir Yaşar. Gidip de her gün Ellere fotoğrafların ortamında akıyorsun. Gecelerde sen, gündüzlerde sen olmuşsun be kızım falan filan. Yani demek istediğim kızım, senin hayatın gider gider işte, benimse hayatım zelzele olmuş. Patlıyorum sokaklarda, her günümde isyan var. Yanımda bir tek hocalarım var. Sen yoksun be kızım. Bu dünyaya, bir dünyaya can mı yapayım şimdi? Sadece beni teselli eden hocalarıma onlardan teşekkür ediyorum ve sana da isyan ediyorum güzel kız. Yine bu hayata küsüyorum serseri kalbim. Yine bedenimse hayalkeş olmuş güzel kız. Yine seni yazdım ama bugünse farklı yazdım. Şarkılarımda, şiirlerimde sen varsın ama senin kahpeliğin var, senin ihanetliğin yazılıyor bu sefer. Çünkü sen olmuşsun bir Yaşar teyze, hayatını işte öyle çalıştır işte dünyalarında. Yani güzel kız, senin adın Yaşar, benim adım Zelzele. Bu sokaklarda gezerim, deli deli yazarım. Neyse kardeşler, bu şarkım ve şiirim olsun ona bir Yaşar peşizasın. Ben her gün onu hayal ederken 114 otobüsünde hayallerimdeki kalbimdeki insan çıkıyor işte öylesine. Saygılarımla Zelzele Osman. Bugün de hayata küsmek isterdim ama yine hocalarım bana diyor ki ne, hayata küsme, hayatı sev diyor. Hadi baba, bugün de yine yazasım geldi ama kusurumuza bakmasın, hocalarımızı da kattık. Yine hayata küsmek istedim ve buradan yaparak gidiyorum, bu terk ediyorum bu dünyayı. Hadi bakalım. Güzel kız, şunu dediğim ben sana. Senin dünyan karma karışık. Benim dünyam, dünyalardan da güzel. Ama senin dünyan var ya, öyle bir yaşar ki ne, öyle bir yavuşak ki ne, ben bu dünyayı yazarken bile yazıyorum. Saygılarımla Zelzele Osman.